Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türk Telekom'da en hızlı şekilde müşteri hizmetlerine nasıl bağlanılır onu göstereceğim. Öncelikle 444 1 500'ü tuşluyoruz. Ardından kare tuşuna uzunca bir süre basıyoruz. Ardından tekrar 30-30'u tuşluyoruz ve arıyoruz. Biraz bekletebilir, birkaç saniye.
Türk Telekom müşteri hizmetlerine hoş geldiniz. Welcome to Türk Telekom Customer Care Services. To continue in English, please press 9. Kişisel verilerinizin gizliliğini ve korunmasını önemsiyoruz.
Tekrar 30-30'u tuşluyoruz buradayken.
Eksik ya da yanlış bir tuşlama yaptınız.
Böyle diyebilir. Tekrardan 30-30'u tuşluyoruz.
Lütfen tekrar deneyiniz. Eksik ya da yanlış. Sizi müşteri hizmetleri yetkilimize aktarıyorum. Müşteri temsilcilerimizle yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi standartları gereği kaydedilir.
Ve bizi direkt müşteri hizmetlerine aktaracaktır. Benim herhangi bir işim olmadığı için şu an kapatıyorum. Video işinize yaradıysa abone olup beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.